Selamünaleyküm arkadaşlar.
Abone abiniz.
Bugün Metz'e geldik ve e, ne yapalım?
En yüksek puanlı restoranları deneyeceğiz. Bakalım.
Restoran değil aslında. Burası şey, e, boulangerie patisserie yani Türkçesi.
Fırın gibi bir şey.
Aynen ekmek fırını gibi ama e, görürsünüz şimdi, göreceksiniz. Arkamızda e, Le Salon Bleu diye bir e, yer.
Evet.
Burada mavi salon deniyor yani.
dört nokta altı yıldızı var. Ee, ve en çok yorumlananlardan, yorumlananlardan Google Maps'te bir tanesi. Şimdi bakalım deneyeceğiz. Bir Türk olarak nasıl bir yer?
Evet.
Acaba kaç puan vereceğiz?
Puanlayalım.
Bakalım görelim. Şimdi mekana gireceğiz ama çok sıra var. O yüzden bekliyoruz. Arkadaşlar burada hep birincilik kazanmışlar. Nelerde birincilik kazanmışlar Selo?
E, mesela bu e, şeyli tartta kazanmışlar Fransa'nın. Burası da e, feuilleté şey milföy hamurundan e, tatlılar yapılıyor burada.
Hı.
Birincilik olmuş. Bu da birinci olmuş. Bu da e, milföy. Bu da başka bir milföy.
Altta da.
Bu da Mirabel.
Oğlum ne kadar...
Aa, evet burada da burada da varmış. Bunların Türkçesini Türkçesini söyleriz ya.
Bunlar çok ünlü galiba. Yazarız. Şimdi içeri girdik. Fiyatları çekeceğiz size, bir bakalım nasıl bir şey. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar.
Sıcak içecek, e, ev yapımı içecek, bira, e, soğuk içecek ve şey var burada, e, drink menüsü gibi bir şey var.
Ha.
İşte içe, içecek, meyve suyu, bir tane tatlı, bir de e, sandviç var.
Ee, arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Birazcık kötü çekiyor çünkü e, in... burası da böyle kalabalık bir yer. Şimdi bakın şunlar Antep fıstıklı. Şu san, zannediyorum ki elmalı.
Elmalı büyük ihtimal.
Bunlar cookie.
Bu çikolata.
Buna karadutlu ve bu da elmalı tart.
Evet, elmalı.
Ve bunlar da birincilikleri varmış.
Ve en güzelleri burada, sonra çekeceğiz size.
Şimdi biz burada bir şey gördük. Bunlar çok güzele benziyor ama bakalım.
Evet, çok güzel.
Bir de fiyatları bunların biraz bir tık daha pahalı.
Evet.
Şurada elma görüyor musunuz? Armut mu elma mı ne?
Armut. Şurada el, armut ama kekten yapılmış.
Evet.
Bu da çok güzele benziyor. Hepsi çok güzel.
Biraz geniş açı alacağım.
Ve burada da tartlar var. Tekli satılıyor.
Tartlar da böyle bu şekilde.
Aynen kesip satıyorlarmış.
Bunlar da hot dog arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oturduk. Ee, yirmi üç numarayı verdiler bize. Ne kadar tuttu?
on üç lira.
Birazdan geldiğinde göreceksiniz. Bayağı değişik şeyler. Ben ilk defa yiyeceğim. Selin de ilk defa burayı gördü. İlk defa tadacağız.
Evet.
Bakalım fikrimiz ne olacak. Bu arada e, şeyi vitrini çekemedik çünkü çok sıra vardı. Ve çok karışıktı içerisi.
Ama fotoğraf buluruz internette.
O yüzden kusura bakmayın.
Çünkü tanınan bir yer burası.
Ha evet. Okey.
Fotoğraflardan gösteririz.
Ekleriz.
Evet.
Tamam o zaman.
Ve en güzel yeri bize verdiler.
Evet.
Baksanıza.
Burası Metz'in göbeği ve burada marché de Noël'ler falan oluyor. Ve buranın ortamını çok beğendim ben.
Burası Metz'in göbeği, bu da benim göbeğim. Şimdi geldi siparişlerimiz arkadaşlar. Gayet e, masa ilk önce te, tabii ki de kirliydi. A- Kadın geldi temizledi ve ürünleri koydu. E, cookie arkadaşlar bu. Bu cookie biraz farklı bir cookie. O yüzden denemek istedik.
Üç çikolatalıydı bu.
Evet. Bu sıcak çikolata bizim orada da var. Ama bakalım tadı farklı mı? Bir de bunu koymuşlar. Bu ne?
Bu Madeleine.
Maklen.
Oui.
Maklen hiç hayatım boyunca yemedim.
Aşkım sen yedin, sabah işe giderken yiyorsun ya, onun küçüğü.
Okey, bu güzel, ben beğeniyorum ama seni sevmiyorum.
Evet.
Ben onunkini yerim.
<laughs>
Bu da sütlü kahve. Yumuşak içim olması gerekiyordu ama bilmiyorum.
İnşallah.
Bu da benim favorim. Bakalım nasıl, hiç yemedik.
Antep fıstıklı kruvasan.
İlk defa deneyeceğiz.
Ben de hiç yemedim.
Antep fıstıklı kuruvasan.
Ama şekli falan çok iyi bence.
Çok güzel gözüküyor. Yani görünüşe puanım on üzerinden on.
Evet, güzel yapmışlar.
Gerçekten çok iyi.
Benim de on üzerinden on.
Şimdi nasıl tadımı ilk ben mi yapayım, sen mi yapacaksın?
Ben yapayım ya. Biraz da ben çekeyim videoda.
Tamam.
Şimdi bununla ilgileniyoruz. İçinde fındık da varmış. Gayet güzel. Ben beğendim. Puanım... Şunu da tatmam lazım.
<laughs>
<laughs> Hmm. Sekiz buçuk.
Sekiz buçuk.
Evet, sekiz buçuk puanım.
Şey de ye.
Onu sonra ya, şimdi tatları karıştırma.
<laughs> Şimdi sıra bende. Senin seninkinden devam edeyim mi? Kırayım mı ben başka?
Kır, bence kır. Şuradan kır.
Dört çikolatalıymış bu arkadaşlar. Dört tane bir şey varmış içinde.
Evet, bir de fındık varmış.
Bu ne?
Sonradan. O da çikolata.
Bilmiyorum.
O başka türlü çikolata. Siyah çikolata, beyaz çikolata.
Hmm. Deniyoruz. Hazır mıyız?
Hı hı.
Hmm. Oha.
Beğendin değil mi?
Vallahi çok iyi. Böyle şekerinden bahsedeyim ilk önce size. Şekeri gerçekten insanı böyle, evet, insanı böyle yormuyor hani.
Çok hafif.
Bir şey içersen üstüne de çok güzel gideceğini düşünüyorum. O yüzden benim puanım on üzerinden dokuz.
<laughs>
Şimdi geldik asıl mevzuya. Asıl buraya gelme sebebimiz. Burayı yani bunu özellikle çok övdükleri için biz de bunu denemek istedik.
Ve ilk başta geldiğimizde de vitrinde görmüştük.
Şimdi evet, sıcak sıcak çıkmıştı orada bir, bir de. Şimdi tabii e, soğumuş birazcık ama ilk önce size şöyle dışını göstereyim.
Hadi bakalım.
Dışı full Antep fıstığı. Şimdi içine geçiyoruz.
Baklavayı anımsatıyor biraz.
Aa, çok pufuduk bu.
Oo, içi de dolgun galiba.
Hmm.
Evet.
İçerisi de böyle değişik.
Evet, hadi bakalım. Kıtırdakmış. Buradan duyuyorum sesini.
Oo. Bak sana şöyle bir şey iddia ediyorum. Bizim yediğimiz çikolatadan çok daha iyi.
Allah Allah. Ben bunun çikolatasını çok seviyorum.
Vallahi yemin ederim.
Ben de tatacağım görelim.
Ama ben çok bu tarz şeyleri çok sevmediğim için benim puanım on üzerinden sekiz. Bu tarz şeyleri sevmediğim için. Tadı güzel ama diğer yediğimiz çikolatadan daha iyi bu.
Hmm, ben de tatacağım şimdi. Bu içecek nasıl peki?
İçecek yani kahveyi çok beğenmedim.
Sütlü kahve aldık yani. Nasıl olabilir? Uf.
Kahve en son nerede yemiştik? Nerede içmiştik?
Strasbourg'da.
Strasbourg'da bir kahve içtik. Bra.
Videoyu buraya koyuyoruz.
Bra.
Çok iyiydi.
Çok fena.
<laughs> Şimdi sıra bende. Bu arada çok e, şeyi var içinde, bakalım.
Selin'e torpil geçtim, kremalılardan verdim.
Ama çok beğenmiyorum genelde. Ben baklavayı bile cevizli yiyorum.
<laughs> Sen bilmiyorsun herhalde Antep fıstığının kilosu ne kadar. <laughs>
Ben ucuz seviyorum şeyleri seviyorum. Hmm. Fena değil ama Antep fıstığını çok hissetmiyoruz.
Neyi?
Antep fıstığını çok hissetmiyoruz.
Evet. Evet evet.
Gayet güzel ama biraz şekerli sanki.
Ben bilmez.
Benim de puanım yedi.
yedi.
Evet. Ama güzel.
Puan kırdı. Beğendin?
Güzel ama çikolatasını daha çok beğeniyorum.
<laughs>
Hmm. Şu an gece oldu çünkü videonun sonunu getirememiştik. Şimdi ee, puanımız o küçük kafe için.
Mekanım.
Evet. Ben
beş üzerinden yapalım çünkü Google'da beş üzerinden verdim.
tamam. beş üzerine ben dört veriyorum. Çünkü yiyecekler güzeldi. Sadece içecekler böyle basitti yani.
Evet, biraz şey, gelen otobüs bizim otobüs değil.
Normaldi. O yüzden değil.
O yüzden bizim puanımız Selin'in dört.
Evet, benim de.
Benim de e, her şeye beş, sadece içecek kısmında dört. Evet.
Evet, benim de içecekten kıstım ama yoksa e, tatlı falan güzeldi. Ve bir dahaki Metz'e gelişimizde zaten e, başka bir mekan, evet, başka bir mekan tadarız.
Herkes bize bakıyor bu arada.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Güzel bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.